Evet. Bugün sizlerle texture pack tanıtacağım. Bu texture pack'ler güzel. Evet. Bu birinci texture pack'imiz. Havası böyle. Öğlen böyle. Akşam böyle. Sabah da böyle. Bence öğlen güzel. Ben öğleni alayım. Öğlen daha güzel. Hem ışıklı hem de hava akşam şeyi veriyor, tadı veriyor. Kılıcı böyle. Ve şu ironlar parlıyor. Şurada gördüğünüz üzere. Ve en sevdiğim TNT ile ateş topu mükemmel. Karşı tarafa gidelim hemen. Bir de yatağı böyle texture pack'te. Karşı takım yok herhalde. Mavi var. Ama meydan okumayı aktif etmiş. Yo, etmemiş. Hayır. Neyse, yatağını kırdık. Bu benim için yeterli. Bak, bir tane ateş topu alayım var ya. Bak, mükemmel ateş topu ya. Evet, hemen ortaya gidelim. Çok fazla oyalandık. Ya abla, çaprazı niye yapamıyorum? Çapraz. Bütün her şeyi yapıyorum. Çaprazı yapamıyorum. Bir de çapraz en kolayı. Yapmama sebebini söyleyin lütfen.
Bir de bunun elması bak. Elması böyle, bakın ona, bakın ona, baktınız. Emerald, emerald, emerald. Bu modda hiçbir şey göstertemeyeceğim galiba. Tamam, adam gibi oynayalım. Adam gibi oynayalım. Şu bak, elmas böyle. Bence elmas mükemmel duruyor. Ama zümrüt biraz daha iyi olabilirdi. Evet, 3 texture pack'lerden birisi bu. İndirme linkini yoruma vereceğim. Bence güzel bir texture pack. Yani bu benim ana texture pack'im. Bunu genellikle oynuyorum. Yenemem ki, tahta kılıcım var ama denerim. Aa! Neyse o zaman. Bir sonraki texture pack'imize geçelim. Evet, bu da ikinci texture pack'imiz. Cross'u böyle. Yatağı böyle, kılıcı böyle küçük. Küçük ve kalın sevenlere. Bir de şunların animasyonu yine böyle altınlar. Yani maden renkli renkli soluk. Yani white diye geçiyor ama pardon, black diye geçiyor. Onun için bak blokları tam istediğim gibi. Ama mesela karpuzları kötü. Yani bu FPS boost sonuçta. Yani kaliteli mi size kalmış. FPS boost olduğu için çok kötü blokları var. Mesela çim bloğu falan. Başka bloklar aşırı mantıksız bir şey. Yeter. Videoda rezil olduk. Abi karşı taraf yok varmış. Pink var. Ben bunu saymam. Ben bunu saymam. Ben bunu saymam.
Ha, bu arada havayı tanıtayım bakın. Öğlen böyle. Akşam böyle. Bu da sabah. Bence sabah daha güzel. Ben öğleni alacağım. Öğlen daha güzel duruyor benim için ama sabah da güzel. Mesela yukarı çıkmıyorum lan. Var mı diyeceğim. O adam yukarı çıkıyor, ben yukarı çıkmıyorum lan. Hayırdır? Ha, üstüme atlayacaksın değil mi? Oğlum oradan atlarsan ölürsün bu arada. Ananı avradını. Bugün ben oynayamıyorum ya. O adamla makro var ki. Adamla makro var kınık. O neyse diğer modumuza geçelim, ben şöyle yine şey yapayım. Mağazaya giremiyorum. Bu texture pack'te oynayamadım. Neyse diğer texture pack'e geçelim. Böyle bir texture pack. Bunun cross'u güzel. Gecesi böyle. Tamam. Bu ne? Öğleni böyle. Akşamı böyle. Bu da sabahı. Sabah mükemmel olunca sabah oynayacağım ben. Bu arada çok küçük kılıçları var. Hatta bu dünyanın en küçük kılıcı olarak geçen bir oyun. Blokları istediğim gibi. Ok pek istediğim gibi olmamış. Ama geri kalan her şey güzel. Yalnız şu animasyon da varmış. Yok sandım.
Ay ay, görmüyorum kesinlikle. Oraya atlayıp yatağını kırmam yok. Ay canını uçan mı ya? Lan kıramadım oğlum. Adam iki vuruş. Bir dakika. Yüksekten düştüğüm için değil mi? Nani yemedin mi sen şimdi? Kaç tane blokla geliyorum ve seni öldürmeye geliyorum. Ha. Demir kılıç kanka, ne yapabileceksin? Hop, ne yapabileceksin? Hop. Hop hoppa hoppa. Onun yüksekten düşüp öldüm. Oh. Aga be. Bunun şeyleri güzel ama ya şu zırhlarının rengi güzel. Ama şöyle bir şey var. Karıştırıyorsunuz. Mesela böyle elmas biraz karıştırıyor ve küçük olduğu için elmas mı ne olduğunu göremiyorsunuz. Yani onun dışında her şey güzel bence. Cross'u güzel. Eğlendik. Yatağını kırdı. Evet. Evet. Bugünkü videomuzun da sonuna gelmekte bulunuyoruz. Videomu like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. İndirme linki Discord'da demek isterdim ama Discord sunucumuz diye bir şey yok. Evet, indirme linki yorumlarda olacak. Oraya girip bakabilirsiniz. Onunu böyle şey olmaz. Amına koyayım.